Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Ya şu maskeyi çıkarayım da biraz yakışıklı gözükeyim. Şimdi arkadaşlar bu biri bitirdi değil mi Mustafa Hocam?
Hı hı.
218. bahçemiz. Biri bitirdi, ikiye girecek. Şimdi bu bölge dağı göster biraz. Arkadaşlar bu bölge rüzgar bölgesi. Nereden biliyoruz? Mustafa Hocam şuradan gel ağaca bir bak. Genel anlamda ağaçlar şimdi kuzey böyle ya dağ tarafı bu tarafa doğru yatmış.
Hı hı.
Şimdi budama yaparken rüzgar faktörünü nasıl hesaba katacağız? Birincisi daha başlamadan bu bahçede o yapılmamış ama keşke yapılmış olsaydı. Hocam sen yine bu hizadan çek. Burada gölgelik oldu. Daha bahçeye başlamadan o bölgenin rüzgarlı olup olmadığına dikkat etmek lazım budama için. Nasıl? Eğer o bölge rüzgarlı bir bölge ise taşlandırmayı daha aşağıdan vereceksiniz. Bir de bağlarken biraz daha o dengeyi rüzgar tarafına doğru biraz bozacaksınız. Yani şimdi söylüyorum hocam, benden sonra yap onu. Ha. Böyle bağlıyorsunuz ya. Tam dik bağlama. Bu arada videoyu çeken fizik öğretmeni.
Hı hı.
<laughs> Beni daha kolay anlayacaktır. Ben de fizik mühendisiyim, meslektaşız. Şimdi bağlarken rüzgara karşı hocam hafif tam dengede değil, hafif rüzgara doğru Bağlayacaksın.
Tamam.
Bunu unutma. Şimdi bunun budamasını nasıl yapacağız? Bunun budamasını en başta 5 ana dalımız var. Birini almamız lazım ama hani hangisini almamız lazım? Biz bu ağaç bu tarafta rüzgardan dolayı biraz güneye doğru eğilmiş. Biz güneye doğru olan dalı alacağız ki ağaca dengede bırakalım. İkinci yapacağımız şey, Mehmet Hocam burayı, Mustafa Hocam burayı çok iyi dinle. Herkesin ismi de Mehmet Mustafa. Ne yapayım arkadaşlar?
Hı hı.
Yani burada şimdi burada aslında bu dallara dokunmamıza gerek yok. Tam şekli işte dört ana dalımız var, yardımcı dallar var ama rüzgar tarafında bir bunu üstten keseceğiz ki şurada dal oluştursun. Dal oluşturduktan sonra da bu dal diğerlerinden daha fazla gelişecek ve dengeyi sağlayacaktır. Tamam mı Mustafa Hocam?
Tamam.
Mantıklı mı?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.